Herkese selam gençler. Warframe'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Navigasyon. Ha şimdi kendine geldi navigasyonumuz. Bu bölümde gidebildiğimiz kadar göreve gideceğiz. Operasyona gideceğiz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Uzun zamandır Warframe oynamıyordum. Özledim. Cetus bölgesi var, diyarı. Artık her ne diyorsak. Liti bölgesi var. Olabilir. Mantle ele geçirme yapacakmışız. E, Prime yok etme bölgesi. Burada Venüs kavşağı var. Yeni görevler alabilirmişiz burada. Buralara şu anda gidemiyoruz. Buralar kilitli. Şu anda Cetus'a gidebiliyorum. Cetus'la başlayalım ya. Aynen Cetus'a gideceğim. Evet. Cetus'a gitmek istiyorum ben. Orayla bir başlayalım. Gidebildiğim kadar yere gitmeye çalışacağım. yirmi dakikalık bir bölüm olmasını tercih ediyorum, istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Warframe'ın sekizinci bölümüyle ekranlarınızdayım. Uzun bir zaman oldu. Önceki bölümde düşmanımızla karşılaşmış ve onu yok etmiştik, hatırlarsınız. Vay, ara sahne gelmiş oyuna. İlk defa görüyorum bunu. İzliyoruz. Herhalde iniş yapacağız biz de. Yo. Farklı bir diyardayız. Ne oluyor? Nasıl bir iniş yapıyoruz lan? Bu nedir? Biz neredeyiz abi? Biz ortada yokuz. Bir ara sahne izliyoruz şu anda. Peki, öyle olsun. Herhalde bu ara sahneler yeni eklenmiş. Güzel de olmuş şans. Ücretsiz bir oyun. Steam'de şu anda mevcut. Epic Games'ten de oynanabiliyor. Bilginiz olsun. Ücretsiz tamamen. Hiçbir para ödemeden de oynayabiliyorsunuz. Zaten adamlar size bir tane Warframe veriyor. Onunla da gidebiliyorsun yani. Para sadece skin için veriliyor. Öyle özelleştirilen şeyler için verilebiliyor. Parayı bunun için kullanabiliyorsun. Gerçek parayı. Biz geldik şu anda. Sonunda nihayet. Yeni bir bölgedeyiz çünkü. Ben kendimi saldım aşağı. Hadi bakalım. Görevimiz neredeymiş?
Bunlarla kapışmayacağız diye düşünüyorum. Aynen, bunlarla kapışmayacağız. Bana gösterilen nokta burası. Konzu ile konuş diyor bana. Kendini kanıtla. Nasıl olacak o? Bir saniye. Şurayı takip edeceğiz. Oraya gidenler de var. Diğer oyuncularla da karşılaştık burada. Oyunu bayağı oynayan var yalnız. Sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Sadece YouTube'da izlenmeler birazcık düşük. Ama onun da ileride artacağını düşünüyorum ben. Bizi bulacaklar reis. İzleyecekler. Bu oyunu da inşallah seveceksiniz. Burada Konzu ile konuşmam gerekiyormuş.
Wazdula, Offworlder. Interested in working for me?
Gezgin, benim, benimle iş yapmak ister misin?
Gotta prove yourself first.
Fakat önce kendini bana kanıtlamalısın.
Head out on the plains and show me what you can do.
Ovalara çık ve bana neler yapabildiğini göster. Eyvallah. Ostrom mevkisi diye bir şey varmış. Seviye atla.
It would be my honor to help you toward...
Şu anda yapamıyoruz. Zarafete ulaşmanda yardım etmek benim için bir onurdur. Eyvallah, şu anda bir şey yapamıyorum. Görevler nedir? Kendini kanıtla görevini verdi. Aldım.
Rightio, see you soon.
Pekala, görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
New Grineer Bossman's been giving us no end of trouble.
Ovalara girmemizi istiyor bizden.
You're my go-to Tenno.
Bunu yalnızca senden isteyebilirim Tenno.
Make him go away, eh?
Onu bizden uzaklaştırır mısın? Kim o? O dediğin. Yeni bir düşman var galiba. Ovalara gir. Geliyorum. Hadi bakalım, burası çok değişik bir diyar. Niye açılmıyor? Ovalara gir dedi de ee, nasıl gireceğiz? Bir saniye, buradan bir kapı var mı açacağız? Ne yapacağız? Ovalara giremiyorum yalnız. Nasıl olacak bu iş? Ah, şimdi açtım, tamamdır.
The plains of Eidolon, the site of an historic battle between the Orokin and a great sentient.
Olayı çözdüm. Eidolon ovaları. Orkin ile bir yüce Sentient arasında yaşanmış çatışmanın
These plains are a vast graveyard of the sentients who attacked the tower long ago.
şeyleriymiş.
If local legends are true, you do not want to be out here at night.
Mezarlıkmış burası. Yerel efsaneler doğruysa geceleri dışarıda dolaşıyor olmak istemezsin.
Konzu is right. The Grineer can never be allowed to live comfortably on the plains. Let's make this place as inhospitable as possible for them.
Yaşanamaz hale getirelim mi? E tamam.
All your work has led to this. Take out as many Grineer as you can.
Aklayabildiğin kadar Grineer avla. Pekala, Grineer. Grineer'ı ileride aklayabiliriz. Bunlar neymiş abi? Bunların ne olduğunu bilmiyorum, neyse. Yaşanamaz bir yer yapacakmışız. Yakında düşmanlar var diyor. Pekala. Şeyin konuşmasını da takip etmeye çalıştım ama çok hızlı geçiyor bu yazılar. Keşke biraz yavaş olsa da yetişebilsem okumakta. Seslendirmekte biraz geç kalıyorum, bunu ben de fark ediyorum bazen.
Ara sahne olursa eğer onlar da yetişebiliyorum. Ama oynarken bu biraz zor oluyor. Ne oluyor be? Niye hava kararıyor abi? Ben denize daldığımda niye böyle oluyor? Anlayamadım. Boğuluyor falan mıyız ya? Ne oluyor? Ne oluyor bize abi? Böyle olunca herhalde karakterimiz yüzme falan bilmiyor mu? Bunu tam olarak anlayamadım ya. Biz yanlış yerden mi gidiyoruz? Yani denizden buradan yüzmeden de gidebilir miyiz? Gidebilir miymişiz? Onu tam olarak anlayamadım. Neyse. Ölmeyiz değil mi? Herhalde ölürüz. Çünkü beni bayağı gerileri atıyor. Anladım. Bu deniz bize zarar veriyor. Onu tam olarak anladım. Ah be. Oraya gitmesi biraz zor olacak bizim için. Hadi ama. Pekala. Madem öyle. Madem buradan gidince bize bir şeyler oluyor, bize şuradan gidelim. Aynen, biz niye denizden gitmeye çalışıyoruz ki? Ölüyormuşuz. Ya da bizim karakter buradan gidemiyor. Peki. Yani kısa şeyler varken neden zor yolları tercih ediyorum ben de bilmiyorum ya. Buradan gidebilirmişiz ya. Ben de benim karakter mi yüzmeyi bilmiyor dedim. Herhalde şey deniz, deniz suyu zehirli ya da ona benzer bir şey var. Bizim karakter gidemiyor.
Target spotted.
Hedefler tespit edildi diyor.
Strike fast and take out as many as you can.
Yalnız ben görmedim. Neredeler abi? Şimdi gördüm. Bunları öldürmem gerekiyormuş. Öldürelim o zaman. Gel gel, nereye gidiyorsun sen? Hepsini öldürmem gerekiyor. Bir saniye ama. Kime sıkıyorsun sen ya? Harika.
I've located another mass of enemies.
Oradan görünmediğini falan mı sanıyorsun?
To them.
Çatışma başladı şu anda.
Oradan da gelenler varmış. Mermi. Şöyle yapsak. Ölmeyelim de şimdi.
More Grineer amassing nearby.
Seviye atladık.
Get over there and take them out.
Daha öldürmemiz gereken on beş tane daha düşman var. Nerede? Şurada da varmış. Kampları burada galiba adamların. Tamam. Fark edeceğim. Bir saniye, bir yerden yiyorum mermiyi. Onu fark ettim, tamam. Neredesin? Göster kendini. Şuradan mı sıkıyorsun? Onunla bir alakamız yok. Bir tanesini daha gördüm.
Keep going. They won't be able to sustain these casualties for much longer.
Tamam, burada var. Oo, vay vay vay. Ne kadarsınız ha? Öldür. Bir yerden daha yiyorum mermiyi. Ne yapıyorlar arkamda sen ya?
More Grineer amassing nearby. Get over there and take them out.
Yakınlarda daha fazla Grineer var diyor. Fark ettim. Şu mermiyi doldurabilseydim bir. Halledecektim de. Yukarıdan mı geldin? Nereden geldin bilmiyorum da. O geldiğin yeri bana bir göster. Ulan bırak beni. İyileş iyileş iyileş. Hayır, öyle bir şey yok. Kendimize geldik. Buraya bayağı bir dikkat etmek lazım. Bizi yere düşürdüler yalnız. Oradan bir sıkan var.
I've located another Take the fight to them.
Tamamdır. Tüm düşmanları öldürdüm ben.
Almost feel sorry.
Görev tamamlandı.
Then I remember what they done to us, and I'm at peace.
Az kalsın onlar için üzülüyordum. Sonra onların bize yaptıklarını hatırladım ve şimdi huzurluyum.
Here's your bounty. Tenno.
İşte ödülün Tenno. Ne verdin bize? Cetus'a geri dön diyor bize. Eyvallah. Böyle bir görevmiş. Güzelmiş. Arkamdan sıkanlar var ama umursamıyorum. Yoluma devam edeceğim. Karanlık olunca burası tehlikeli oluyormuş. Cetus diyarı. O yüzden burada çok fazla kalmamak lazım. Ee, geldiğim yönden de gideyim de şöyle denize ayağımızı basmayalım. Ne olur ne olmaz. Tehlikeli buralar. Bu neymiş? Iradit birikintisi diye bir şeymiş. Iradit birikintisi. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, bulaşmayacağım.
Burada bazı yaratıklar da, hayvanlar da var. Bize zarar veriyorlar mı bunu bilmiyorum. O yüzden devam edeceğim yoluma. Bu hayvanlarla çatışmak ya da savaşmak gibi bir niyetim yok. Onlar bana dalmadan ben de onları dalmam. Aşağı doğru inişimizi yapalım. Güzel. Açabilir misin? Kapılar açılsın. Cetus'a geri döndüm bile. Artık burada da tehlike olmaz diye düşünüyorum. Aç hocam kapıyı. iki saat oynayın diyor. Görev tamamlandı. Güzeldi. Bir kere düştük ama Eidolon Ovası'nda bir kere düştük ama olsun. Ne yapmışız? üç kez headshot yapmışız. Kötü. Daha iyisini de yapabilirmişiz. Şimdi buraya geldik. Burada görevler var mıdır? Ben kendimi kanıtladım diye düşünüyorum. Bu elemanla bir konuşalım. Konzu'yla.
You pay me in red, I pay you in silver.
Bana kırmızıyla karşılık ver. Ben de sana gümüş vereyim. Ee, görevler ne var? Bir dakika, yanlış yaptım. Şu anda görevin ne var? Oo, bayağı bir görev geldi. Yeni Grineer komutanını yakala. Çalınmış kalıntıyı geri al. Grineer meclisini zayıflat. Casus yakalayıcısı. Gizli kalıntıyı bul. Bayağı bir görev gelmiş. Güzel. Şu yeni Grineer komutanını bir yakalayalım.
One more off the docket. Up two.
Hadi gidelim ya.
New Grineer bossman's been giving us no end of trouble. You're my go-to Tenno.
Git o adamı öldür diyor bize.
Make him go away, yeah?
Pekala, gidiyorum. Açın kapıları hocam. Bu da bölümün son operasyonu olsun. Açın kapıları birader. Ben dışarı çıktım yine.
Konzu is right. We must create chaos to draw this Grineer commander into an open fight.
Konzu haklı, bu Grineer komutanını açık bir kavgaya çekmek için bir kaos yaratmalıyız.
Our target is about to receive pieces of a communications array in a supply drop.
Kaynakları sabote et diyor. Bu da bazı kaynaklar var galiba anladığım kadarıyla. Tamam.
Interrupt the drop and destroy the equipment.
Bu deniz bana zarar veriyor mu? Aynen zarar veriyor. Hayırdır, ne oluyoruz? İyi şeyler olmadığı kesin. Bu deniz suları bize pek de iyi yaramıyor. Tenno'ya. Yaramadığı belli oldu. Bir çeşit etkileşim yaşıyoruz burada ama ne gibi zararları var bunu anlayamadım. Bu şey var ya, onunla bir etkileşim oldu. Bu arada kim bana sıkıyor ya? Biri bana sıkıyor da hadi hayırlısı. Neden sıkıyorsunuz oğlum? Nedir?
Hayırdır ya? Bırak, hayır hayır hayır. Oha. Bunlar ne böyle? Felaket, felaket. Nereye düştük ya böyle? Bunlar çok güçlüymüş ha. Bunlar güçlüymüş. Ama yeter daha. İlla yakın fight mı istiyorsunuz ha? Bu ne be? Yine yere düştük. Kalan hakkımız şu anda bir. Ona biraz dikkat etmek lazım. Sen ne yapıyorsun ya? Nereye kaçsın? Oradan görülüyorsun birader. Şurada. Aman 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 aman. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Düşmeyeceğim. Bu tar target'a bayağı bir dikkat etmek lazım. Target geldim. Bu target'ın işini bitirmek lazım. Buna biraz daha dalmam gerekiyor. Target bayağı bize sıkıntı çıkardı. Kure. Temiz, tamamdır. Hala bize sıkanlar var. Sen ne yapıyorsun ya? Drone mu nesin bilmiyorum da geber. Tamam yeter. Bu kadar savaş yeterli. Ben buraya kaynak yok etmeye geldim. Sabote etmeye geldim. Adamlar bizi yere düşürdü ya. Bu savaşta. Daha ben yeni dışarı çıkmışım. Bu nedir? Bu diyarın her yeri tehlike dolu. Abi ben en iyisi hedefime doğru gitsem iyi olacak. Burası çok tehlikeli. Bir kez daha düşersem iyi olmayacak bu benim için. Daha gideceğim yol var. Epey gideceğiz galiba. Çok uzağa koymuşsunuz. Gece sanırım gece dışarıda kalacağız ve bu diyarda ne olduğunu kendi gözlerimizle görmüş olacağız gibi görünüyor. Çok değişik bölgelerdeyiz. Her yerde düşman olabilir. İlk defa geldik çünkü buraya normal. Mayın mayın yoktur değil mi? Basıyorum ama rahat rahat geniş geniş geçiyorum ama umarım mayın falan yoktur. Yani sık sık zaten e, burada ben çok kalmayacağım. Gidiyorum, beni sal birader.
Among these troops is a resupply beacon.
Bu askerlerden birisinde destek bir şey var.
Find it and take it.
Onu bul ve al diyor. Hangisinde abi? Bölgedeki düşmanları öldürün. Bölgedeki düşman. Seviyesi de fazlaymış yalnız bunun.
Hayır. Yaklaşma. Şöyle yapsak. Yine düştük ya. Şaka mısın? Hadi hadi ama. Çok güçlü bunlar. Tamamdır. Bunlarda bir şey olması lazım galiba.
Take that supply beacon and I will call in the drop.
Tamamdır.
Supplies are dropping now. Destroy them.
Kaynaklar iniş yapıyor diyor. Onları yok et diyor bana. Şurada mı? Oraya ben nasıl çıkabilirim? Herhalde böyle bir çıkış yapabiliriz. Nereye geldi? Şuradakileri yok etmezsek bu biraz zor olur. Aman. Yine düştük. Yine düştük aşağı. Kim sıktı ya bana? Nasıl bir yere geldim ben ya? Çok tehlikeli bir yer burası. Tamam, onu yok ettim ben. Bir şekilde. Bırak beni, hayır. Bırak beni. Üzerime gelme birader. Manyak mısın nesin ya? Üzerime geliyor. Kafayı yemiş herhalde. Ops. Olmaz öyle bir şey. Arkamdan sıkanları gördüm ama bir şekilde kendi başımın çaresine bakacağım.
There's the supply beacon. Grab it so I can call in the drop.
Onu al diyor. Alalım. Şunları bir öldürelim.
Supplies incoming. Make sure the Grineer never get their hands on them.
Dal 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 dal. Doldur doldur doldur. Hop, sakin. Sen ne yapıyorsun be orada? Pislik. Kafayı yedin herhalde. Ha, buraya bir tane daha inmiş. Peki. Doldur. Çabuk doldur biraz. Oradalar. Bayağı düşman var orada. Maalesef. Görev başarısız oldu. İstediğimizi yapamadık. Öldük çünkü. Buraya gelene kadar adamlar beni mahvetti ya. Buraya gelene kadar. Seviyeme baksana. Buraya Loki ile gelmek mantıksız oldu. Seviyesi iki çünkü. Buradakilerin seviyesi bayağı fazla. E ne oldu şimdi? E ne olacak şimdi abi? Bize.
Görev başarısız. Ha, bir şey olmadı galiba. Burada kaldık. Görevi tekrar alacağız o zaman. Peki. Ben geri nasıl dönebilirim? Yani güçlerine kadar buraya gelmesem daha mantıklı olabilir mi? Burası şu anda gelinebilecek bir diyar değil. Lotus diyarı.